Gerek gidişatı, eksiklerimiz olabilirdi ama üzerine koyarak doğru, dürüst, adaletli, gerçekten Ankara'ya yakışan ve Türkiye genelinde de büyük bir ses getiren önemli bir altyapı kurduk. Yani burada da bizim doğru yaptığımız işte gerçekten sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Kimse bozuk olan bir oluşuma ve yanlışlıkların olduğu bir yere gitsin istemez. Biz de bir genç kardeşiniz olarak Ankara olarak güzel bir oluşuma gittik. Türkiye'nin 81 ilinden gerçekten büyük katılımlar geliyor. 200'e yakın şu anda 15-20 günde katılımcı aldık. Bu da bizim için çok güzel bir şey. Yani takip edilmek, bu kupanın büyümesi ve gerçekten sizlerin de desteğine bu anlamda ihtiyacımız var. Mart 29'da da 2026 kupa törenimizi yapacağız. Hepinizi de oraya davet ediyorum. Sağ olun, var olun.
İşin gücü rast gelsin arkadaşlar. Ben size şunu söyleyeceğim. Mesela şimdi biz kuşçular olarak kupalar ne için var? Kuşçunun aynasıdır kupalar. Çünkü niye? Kuşlarımızı sergilemek için. Şimdi Yeni Mahalle, Yakacık Yeni Mahalle kupa yapılmış. Burada birincimiz kim? Ömer Köle. Sadece Yeni Mahalle biliyor bunu. Şimdi bizim kupamızda uçmuş olsaydı, Samet'in kupasında uçmuş olsaydı Türkiye geneli tanıyacak.
Aleykümselam Özgür.
Dünya geneli tanıyacak.
Kupa töreni vardı, oraya geldim.
Kupalar bunun için aynasıdır. Niye ben bütün arkadaşlarım Ankara'da yapılan kupalara destek verir? Çünkü niye? Sende çıkmaz, onda çıkar, onda çıkar. Ama niye? Koskoca biz Yeni Mahalleliyiz ya. Biz gündemde olmamız lazım. Biz kuşun kalbinin attığı yerdeyiz arkadaşlar. Ankara'da Yeni Mahalle'de kuş atıyor. Kimse kusura bakmasın. Dernekler burada, ortam burada, her şeyimiz burada. Yanlış anlamayın abi. Hepimiz iş adamlarıyız, esnaf abilerimiz var. Herkesin işi gücü rast gelsin. Yeni Mahalle bu işin kalbi diyorum ben. Bu kadar, başka da bir şey söylemiyorum ben. Yeni Mahalleli olarak biz önde olmamız lazım. Her şeyde derecede kalmamız lazım. Kuşlarımızı sergilememiz lazım.
Eyvallah.
İhtiyacı olan arkadaşlarımız kuş sahiplendireceğiz. Bugün Ankara'nın vergi roketlerinde Türkiye'nin en büyük zengin adamları kuş satıyor. Kuş satmak ayıp değil arkadaşlar. Göstereceğiz, kuşumuzu sergileteceğiz, kuşlarımızı sahiplendireceğiz. Tabii bunun yanında biz de %10'larını alacağız.
Burayı.
İşin rast gelsin. Arkadaşlar güzel bir aileyiz.
Sen kupayı Yusuf.
Biz birbirimizi niçin seviyoruz? Kuş beslediğimiz için seviyoruz.
Sen kupayı aldığına gelirim.
Burada kötü bir şey yok. Senelerden beri uğraştığımız çabamız ne bizim? İyi hayvanlar, iyi kuşlar elde edebilmek, çıkartabilmek.
Aleykümselam abi.
Şimdi yemek de gelecekmiş arkadaşlar.
Suat abi hoş geldin.
Üçüncüden mi başlayalım abi? Arkadaşlar üçüncü Yusuf Türk'teyi buraya davet ediyoruz. 644 puan almış üçüncü.
Kupasını vermek üzere meşhur kuşların içinden geçen Ahmet Güngör abimizi davet ediyoruz.
Bizim Ankara'da abi. Yeni Mahalle Kupası var. Yeni Mahalle Kupası Ankara'da.
Diskalifiye oldu benim gibi. Ahmet abi hoş geldin tekrar. Yani bu işin latifesi, kaynağı, her şeysi güzel arkadaşlar. Kupayı senin alman lazım.
Ahmet abi ben uçurmadım bilerek.
Niye Cem Ahmet Güngör'ün kuşu uçmadı mı?
Uçmadı. Bak uçurmadım yani.
Kimi uçtu? Güzel kuş, güzel kuş.
Ama kuş uçurdu bu sene. Sincan'a uçurdum, buraya uçurmadım.
Abi niye uçurmadın abi?
Bilerek uçurmadım.
Niye?
Ya öyle icap etti.
Demiyor ki kuşum hata yaptı.
Yok, hayır.
Yok yok, hata yapmadı.
Hatasız kul olmaz.
Aynen.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, bu işin neyi güzel, böyle kaynatması güzel.
Evet.
Biz kaynatacağız, güleceğiz, eğleneceğiz. Ahmet Güngör abimin de ayağına yüreğine sağlık.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hiçbir şekilde bu kupaya sponsor olmadığın için seni rencide etmek istemem. Ne oldu? Vallahi rencide ediyorum. Seni seviyoruz Ahmet abi. Ayaklarına sağlık. Yusuf sana da teşekkür ediyoruz kardeşim. Emeğine yüreğine sağlık.
Yusuf'cum seni tebrik ediyorum. Bundan sonrakilerde daha çok başarılar bekliyorum.
Evet evet, Ramazan abi konuşuyor.
Zaten hep başarılı Yusuf'cum.
Kaynatıyorlar.
Bu bir şey, çerez.
Arkadaşlar 644 puan almış kuşu Yusuf'un.
Evet. Evet.
Kaç adet yaptı senin kuşun? 26 tane yapsa birinci olur. Tamam. Evet arkadaşlar geldik ikinciye. Sabri Polat. Kuşu 660 puan almış Sabri Polat'ı davet ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Buraya kupasını vermek üzere Türkiye en iyi bir arıyor Samet Yıldırım'ı davet ediyoruz. İşi rast gelsin. Güzel bir kupa olduğu için arkadaşlar kendi içimizde sen niye bu sezon niye yapmıyorsun abi, zarar ediyor. Zarar ne? Yok yok, zarar, zarar yok. Evet abi gördünüz. İkinciyi de abi kocaman bir alkış alalım.
Aleykümselam Nusret abi. Hoş geldin Nusret abi.
Oo, evet. Bir bakalım burada ne varmış. Arkadaşlar bu gram altını ben kendim alıyorum.
<laughs>
Abi işi gücü rast gelsin. Hem gram altın da almış, işi gücü rast gelsin. Sizin yüreğinize sağlık, emeklerinize sağlık. Bu iş kolay değil. Evet arkadaşlar geldik birinciye. Birinci öyle bir gelmesi lazım ki buraya. Ömer Gören 728 puanla.
Tamam Özgür. Ömer Köder abi.
Kupasını vermek üzere Oyunkuşu Başkanı Necati Kopar Başkanımızı arz ediyoruz. Ver başkan. O başkan, bu başkan. Yok. Bizi geçtiğini size.
Ömer kardeşimize de çeyrek altın hediyesini de kupasına hediyesini de
Kanka sen onu burada kuş vermek üzere bana ver. Arkadaşlar diyor ki Ömer şimdi şöyle bir şey söylüyor. Ama bir tane küçük altın var burada. Ramazan'da diyor artık onu yok oradan teslim yaparız. Üstünü de kimden alalım? Ahmet Gülger'den alalım. Başka para vermek isteyen Yusuf Türk'ten alalım. Kadir abimden alalım. Arkadaşlar zaten kağıdı kalemi
Tabii.
Güzel bir ikramiye yapalım.
cebine yazsana.
Güzel bir.
Arkadaşlar Ramazan'da burada bir organizasyon yapalım. Hepimiz elimizden ne geliyorsa. Para yok ki zaten. Para kalmadı ki. Altın da geri aldık. Arkadaşlar ikinci bir yemek olacak. Yemekte de gerçekten de şöyle bir şey söyleyeyim. Bir 100 kişilik falan böyle bir yemek yapalım. Kadir abi hep beraber. Yani ölmüşlerimiz için ruhuna. Hep beraber burada gidelim, eğlenelim, kaynatalım.
Güzel dayı.
Arkadaşlar kupa yapacaklardı normalde.
Kayısı almadın yine kayısı.
Ben yapacağız diye biliyordum.
He? Sen o.
Karar da değişebilir. Kadir abi sen bunlara bir sponsor bir şey yap. Abi bir de Kadir abi buraya alma şansımız var mı? Bize bu organizasyonu
Kadir abi çok yaşa. Kadir abi çok yaşa.
O da bizim bu camiada kıymetlilerimizden işi gücü rast gelsin, emek veriyor.
Ömer abi kafa kafaydı.
Gerçekten de kuşçu camiasını boş bırakmıyor.
İkimiz de kafa kafaydı nasıl olacak?
Biz koskocaman bir aileyiz derken bunu anlatmaya çalıştık
Yusuf, senin arsayı alan abi değil mi?
He?
arkadaşlar.
Senin arsayı alan abi değil mi?
Ramazan ayında da burada güzel bir şekilde organizasyonumuzu yapalım, gülelim, eğlenelim.
He? <laughs> Şey Bilal, bir de şu yukarıdan gelirken bir sürü kümes var sıra sıra.
Her şey çıkar. Yarın Kadir abi de çıkar, ben de içerim.
Kuş uçuruyorlar böyle şey gibi, dernek gibi bir sürü sırayla kümes vardı şu taraftan gelirken.
Hepinizi seviyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Yeşil yeşil böyle kapılar var. Oralar nerede? Kimin orası?
Gelmemiş.
Bir sürü kümes var, kuşlar var yukarıda.
Kadir abi çok yaşa.
Bir istediğiniz rahatsızlık var mı? Konuşma o kadar ya.
Arkadaşlar ben Ahmet Kahraman, Kayserili Ahmet olarak Kaçak Kupası'nda Yakacık Kupası'nın başkanı olarak buraya hepiniz bizi desteklemek için geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bitirdi bizi.
Bizi bu oluşumda özellikle yalnız bırakmayan Kenan Koca ve Kadir Bayraklı arkadaşımıza, İzzet Gün arkadaşımıza, Süleyman Çimen arkadaşımıza ve kısacası hepinize teşekkür ediyorum.
Hepimiz aileyiz abi.
Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Ramazan ayında da görüşmek üzere abi. Nurul abi sen bir şey demek istiyor musun abi? O kadar kupa yaptın. Abi hiç sıkıntı yok. Yazdılar bir sıkıntı yok. Beyler.
Kadir abi var ol.